Helal olsun lan sana İsmail. İşte benim sadıcım bu be. Sedef ne dedi, kabul ettim. Ulan benim de sorduğum soruyu bakmıyor. Sedef kabul etti mi diyor. <laughs> Düğünü ne zaman yapıyor sadıcım?
Düğün yok Sadıç. Sedef evlenme teklifimi kabul etmedi.
Dediği lafa bakmıyor şuna.
Hadi gari. Yok gari.
İsmail, kabul etmedim. Sedef seni çok seviyordu ya. Seviyordun. Seviyordun ama senin Zümrüt'le olman lazım. Sen Zümrüt'ü seviyorsun dedi. Kendini benim için suçlama dedi.
Vay arkadaş kıza bak sen ya. Yaptığı fedakarlığa bak sen. Vallahi aşk din böyle olur işte.
Sedef çok değişmiş Sadıç. Sanki eski Sedef değil. Böyle nasıl derler? Çok olgunlaşmış. Öyle bir senin kalbinde Zümrüt var değişiverdin. Çok içtendi yani. Sanki o kendini düşünen bencil kız gitmiş, yerine beni benden çok düşünen fedakar bir kız gelmiş.